Sendeyiz.
Sayın Hakikat Web TV izleyicileri, hepiniz Ramazan özel programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, Ramazan farklı bir coşkuyla, farklı bir huzurla, farklı bir ibadetle ve sükunet ve sekinet ile devam ediyor. Cenab-ı Hak bu Ramazanımızı bereketlendirsin. Orucumuzun hakkıyla tutup şu yapmamız gereken ibadetleri en güzel bir şekilde yapmak nasip eylesin. Bugünkü konuğumuz yine Serkan kardeşimiz. Bugünkü mevzumuz ise dünyevileşmek. Dünya bir Müslüman için neyi ifade ediyor ve nedir? Dünyaya nasıl bir gözle bakmamız gerekiyor? Bunu konuşacağız. Evet kardeşim, dünyevileşmek nedir? Yani bir Müslüman nasıl dünyevileşir? Ya da Kur'an ayet ışığında bizlere söylemek istediğiniz neler var? Buyurunuz.
Evet abi. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Dünyevileşmek <clears throat> dünyaya meyletmek demek. Dünyevileşmek dünyaya karşı duyulan aşırı bir sevgi demek aslında. Yani dünyevileşmeyin temel mantığı dünyayı, her şeyi dünyadan ibaret görmek demek aslında.
Evet.
Şimdi bununla ilgili insanın dünyaya kapılması aslında onu dünyevileştiriyor. Yani şöyle, bütün hayatının bütün evrelerini dünyanın merkezinde kurarak bütün hayatını dünya üzerine temellendirmesi anlamına geliyor dünyevileşmek. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına şöyle buyuruyor. Bir gün diyor, bir zaman gelecek, insanların birbirini yemeye davet eder gibi milletler, toplumlar sizi yemek için birleşecekler. Tam da şu zamanki vakit gibi.
Evet.
Yani şu an bakıyoruz, bütün milletler, bütün toplumlar Müslümanları yemek için resmen birleşmişler, ittifak kurmuşlar. Ashab diyor ki, ey Allah'ın Resulü, peki o zaman sayımız az mı olacak? Allah Resulü diyor ki hayır, sayınız az olmayacak ama aksine sayınız fazla olacak ama sizde vehin hastalığı olacak. Ey Allah'ın Resulü, vehin nedir? Vehin dünyayı aşırı sevmek ve ölümden korkmak. Şimdi bizler dünyevileşmeyi bu zemin üzerine oturtuyoruz. Yani dünyevileşme, ölüm korkusu ve dünyayı çok aşırı sevme. Şimdi vehim Bir hastalıktır. Şimdi nasıl hani kanser hastalığı varsa, böbrek yetmezliği adında hastalıklar varsa bizim manevi hastalıklarımız da var. Bizim bu manevi hastalıklarımızdan bir tanesi de işte dünyevileşmedir. Yani dünyevileşme, dünyayı çok fazla sevme, çok fazla rağbet etme, dünyanın o çekiciliğine, dünyanın o güzelliğine kapılıp gitmektir. Şimdi maalesef Müslümanlarda olmaması gereken bir durum ama şu an maalesef bu hastalık Müslümanlarda da var. İnşallah bu hastalığın nedenlerini, sebeplerini ve inşallah bunun şifasının ne olması gerektiğini inşallah beraber abi inşallah hasbihal edeceğiz.
İnşallah. Mesela yani şimdi bu dünyevileşmek dedik.
Evet.
Yani günümüz tabiriyle seküler bir hayat.
Evet, seküler bir hayat.
Yani peki şu dünya dediğimiz şey bizim için nedir? Sekülerizm
Evet.
bir Müslümanın hayatına yansıması ya da bir Müslümanda sekülerizm ne kadar olması lazım? Ya da dünya bir Müslümanda nasıl algılanması lazım?
Evet.
Evet.
Şimdi tam olarak da abi maalesef dünyevileşmenin temel sebebi bu. Dünyaya çok farklı bir anlam yüklüyoruz. Dünyanın bizim için ne ifade ettiğini bilmediğimiz için dünyevileşme hastalığına maalesef kapılabiliyoruz. Bu yüzden bizler dünyanın ne anlama geldiğini, dünyaya nasıl bakmamız gerektiğini Kur'an-ı Kerim'den öğreneceğiz. Kur'an-ı Kerim'e bu sorunu götüreceğiz ve Kur'an-ı Kerim inşallah bizi aydınlatacaktır. Şimdi Rabbimiz Kur'an-ı Hakim'de bizlerin Kur'an'ı nasıl dünyayı nasıl anlamamız gerektiğini bildiriyor ve Rabbimiz bize şöyle bir misal getiriyor. Diyor ki Hadid suresinin 22. ayeti kerimesi, Rabbimiz diyor ki bilin ki, yani insanlara Rabbimiz burada sesleniyor. Bilin ki dünya hayatı ancak aranızda karşılıklı bir övünme. Neymiş? Dünya hayatı aramızda karşılıklı bir övünme, çok mal ve evlat sahibi olma yarışıdır. Yani Rabbimiz bize dünyayı tanıtırken kendi aramızda övünme, evlatlarımızdan övünme ve çok mal edinebilme yarışıdır. Rabbimiz şöyle bir misal getiriyor bizlere daha iyi konuyu anlayabilmemiz için. Tıpkı şöyle bir yağmur ki, yani bir yağmur düşünün, bitirdiği bitki çiftçilerin hoşuna gider. Bir çiftçi var, tarlasına ekin ekmiş, yağmur bekliyor ve istediği o yağmur geliyor.
Sonra kurumaya yüz tutar da sen onu sararmış görürsün. Ama bu yağmur çok fazla aşırı yağdığı için o ekinlere zarar veriyor, yıpratıyor ve ekinlerin çok aşırı yağmurdan dolayı sarardığını görüyoruz. Sonra da hepsi çer çöp olmuş. Dünya hayatı aldanıştan başka bir şey değildir. İşte Rabbimiz bize tam olarak aslında dünya hayatının çekiciliğini böylece açıklamış oluyor. Yani dünya hayatı bir yarış, mal edinme yarışı, çocuk edinme yarışı. Yani bir anlamda dünyanın bu çekiciliğini birbirimiz arasında yarış. Ve Rabbimiz diyor ki dünya hayatı sadece bir aldanıştan beterdir. Şimdi buradaki en önemli husus şu. Dünya ne kadar kıymetli? Ya da Allah'ın dünyaya verdiği değer ne kadardır?
Evet.
Şimdi Rabbi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allah katında dünyanın değeri sineğin kanadı kadardır mesela. Rabbimiz
Yok, sineğin kanadı kadar bile değildir diyor.
değildir, pardon abi, aynen.
Evet.
Yani Peygamberimiz buyuruyor, dünyanın Allah katındaki değeri sineğin kanadı dahi değildir yani.
Evet.
Şimdi özellikle Mevlana'nın çok güzel bir tespiti var. Mevlana dünyayı şuna benzetiyor. Sesi güzel ama içi boş olan bir davula benzetiyor Mevlana Celaleddin Rumi. Peki bu çerçevede Müslümanın dünyaya nasıl bakması lazım?
Şöyle mesela bunları bir hazmetmek noktasında Cenab-ı Hakk'ın anlattığı olay çok güzel. Nasıl ki bir Müslüman ya da bir çiftçi çiftini sürer, ekinini eker, yağmuru bekler.
Evet.
Yağmur yağar ama aşırı yağmur. Ne yapar?
Evet.
Aşırı yağmur.
Burada zarar verir.
Yani ekine oysa ki ilaç gibi olan o yağmur o ekin için çok içtiğinden dolayı sapsarı olur. Yani su vurgunu derler.
Evet.
Su vurgunu olur ve yatar o. Yani ayakta da duramaz o ekin, yatar.
Duramaz. Evet. Evet.
Ne oldu? Amaç hasıl oldu mu? Olmadı. Yani biçebildi mi?
Hayır.
Biçemedi. Çer çöp oldu. Tohumu bile gitti. Tohumunu bile kurtaramadı. Neden? O yağmurdan. Mesela tuzlu su örneği veriliyor.
Evet.
Bir insan tuzlu suyu içerse susuzluğu gider mi?
Gitmez. Artar.
Su içiyorsun ama gitmiyor.
Evet. Evet.
Niye? Çünkü içtiğin su tuzlu.
Evet.
İçtikçe susuzluğun ziyadeleşiyor.
Evet. İçtikçe içesin gelir. Evet.
Yani susuzluğun gitmiyor.
Aynen.
Daha çok susuyorsun. Aynen böyle de bu dünyaya biz neden sarılıyoruz? Yani ne arıyoruz dünyada?
Evet.
Dünya bizim için ne ifade ediyor? Ya da dünyaya nasıl bakmamız lazım?
Şimdi Dünya bizim cenneti kazandığımız yer. Aynı şekilde cehennemi de kazandığımız yer.
Evet. Evet. Allah muhafaza eylesin.
Bundan dolayı bir Müslüman için dünya önemsiz denilemez. Aksine yani biz şu an inşallah Allah'ın cennetini istiyoruz. Ve cenneti kazanacağımız yer işte şu an yaşadığımız dünya. Ve bundan dolayı dünyaya değer vermek lazım.
Evet.
Ama ölçü adedince. Şimdi bu anlamda şöyle bir ölçü belirlenmiş alimlerimizce. Hiç ölmeyecekmişiz gibi dünyaya, yarın ölecekmişiz gibi ahirete çalışmamız lazım. Yani şöyle, dünyanın bir aldanıştan ibaret olması, bir övünmeden, bir yarıştan ibaret olması, dünyadan eteğimizi çekeceğimiz anlamına gelmez.
Evet.
Aksine Rabbimiz bize dünyayı imar etmemizi istiyor. Bizim şirketler kurmamızı istiyor. Bizim devletler kurmamızı istiyor. Bizim ekonomimizi canlandırmamızı istiyor Rabbimiz. Aynı şekilde bizim zenginleşmemizi istiyor. Mesela en basitinden hani şu an Ramazan ayı içerisindeyiz. Şu an sadakalarımızı veriyoruz, zekatlarımızı veriyoruz. Hani bizim mali Allah rızası için verdiğimiz sadaka, zekat verebilmek için de bizim belli bir zenginliğe ulaşabilmemiz lazım.
Evet.
Ve bu da sadece çalışarak dünya hayatında oluyor. Yani Müslüman çalışacak, gayret edecek. Dünyayı sadece bir vasıta olarak kullanacak. İşte en büyük sıkıntımız bu. Dünya bir amaç değil.
Evet.
Dünya sadece bizim için bir vasıtadır. Ya.
Mesela, çok, buyurun.
Evet abi, buyurun.
Mesela burada Bediüzzaman Hazretleri'nin tespiti çok güzel.
Evet.
Diğer hadislerde de mesela zühd övülmüş, örnek gösterilmiş.
Evet.
Zühd nedir? Zühd ahirete yönelip dünya sevgisini gönülden çıkartmaya zühd denir. Peki çok güzel. Peki yani bu zühdün karşılığı olan vehn hastalığı, bu hastalığın şeyine dünyaya aşırı bir şekilde bağlılık.
Evet. Evet, mail etmek.
Şimdi bak, biri ifrat, biri tefrit gibi görülebilir.
Evet.
Ama bunun orta noktası itidali dem ya da sırat-ı mustakim, orta yolu, selametli yolu nedir? Buna bakalım. İşte diyor dünyanın üç yüzü var. Yani bizim dünya dediğimiz şey üç şeyi ifade ediyor. Birincisi Cenab-ı Hakk'ın isimlerine bakar. Onların nakışlarının, Allah'ın isim ve sıfatlarının göstergesidir, aynasıdır.
Evet.
Manayı harfiyle onlara aynadarlık eder. Yani Allah'ın isim ve sıfatlarını bize tanıttıran çok güzel örneklerdir. Manayı harfiyi inşallah ilerleyen programlarda çok daha teferruatlı bir şekilde anlatırız. Kısaca şu, yani bir ablemden örnek veriyorum. İşte herhangi bir araba ableminden öyle bir fabrikanın olduğunu, öyle bir şirketin olduğunu, öyle bir işte ülkenin olduğunu bizim fark edip onun özelliğine göre ne kadar gelişmişlik düzeylerinin arttığını anlayabiliyoruz. İşte aynen öyle de biz Cenab-ı Hakk'ın bize ikramı olan, ihsanı olan nimetlere, ağaca, kuşa, yemeğe ya da işte bindiğimiz arabaya Cenab-ı Hak bize ne vermişse bunun Allah'tan geldiğini düşünmemiz manayı harfi oluyor. İşte bununla bu gözle bakarsan dünyaya, dünyanın şu yüzü hadsiz mektubat-ı samadaniye. Ne demek? Cenab-ı Hakk'ın her biri mektubudur. Kime? Sana. Nasıl? Yani Cenab-ı Hak sana nasıl bir muamele yapıyor? Ne kadar güzel nimetler göndermiş. Seni bilen, seni gören, senin her duana karşılık veren bir Cenab-ı Hakk'ın mektubu geliyor sana, bir mesajı geliyor. İşte bu yüzüyle bakarsan bu dünya çok güzel bir şeydir. İtilecek bir şey değildir.
Evet, kesinlikle.
Tam tersine aşık olmaya layıktır. Neden? Çünkü Cenab-ı Hakk'ın bir aynasıdır o.
Evet.
Doğru mu?
Evet, doğru.
Bu yönüyle çok güzeldir. İkinci yüzü, yani dünyanın ikinci yüzü ahirete bakar. Ahiretin tarlasıdır. Burada yaptığımız duaların neticesi cennette verilecek. Doğru mu? Yaptığımız bütün ibadetlerin karşılığı cennette verilecek. Ha peşinen daha bu dünyadayken verilenler var. O ayrı ama bu dünya, asıl bu dünyanın yaratılması ahiretin tarlasıdır.
Evet.
Burada ne ekersen orada ahirette onu biçeceğiz inşallah.
Evet.
Evet. Üçüncü yüzü ise dünyanın kendisine bakan yönü. Yani fani yönü.
Amin.
Yani bizi aldatan yönü. Yani heveslerimize, nefislerimize bakan yönü. İşte kötü olan yön bu. Menfaatlerimize bakan yönü. İşte bu yönü kötüdür. Kötüleştirilen ya da nefret ettirilen, kötüdür denilen, leştir denilen kısım bu kısım. Biz bir Müslüman olarak, aklı başında bir Müslüman olarak bu üç yönünün bir değerlendirelim. Birincisi Allah'ın isimleri noktasında, ikincisi ahiretin tarlası noktasında, üçüncüsü de dünyanın her şekliyle elimizden gidecek, hangi şeyi seviyorsak elimizden çıkacak şekli, yani dünyanın fani yüzüdür. İşte bizim kötü dediğimiz kısım, hadislerde de geçen, ayette de geçen kısım bu kısımdır. Cenab-ı Hak nasip eylesin.
Evet abi.
Hayırlı bir şekilde bakmak. Evet.
Çok güzel bir şekilde, çok güzel bir yer abi değindiniz. Yani bizler biraz önce dediğimiz gibi dünyayı imar edeceğiz.
Dünyayı seveceğiz.
Evet.
Dünyayı bir tarla gibi göreceğiz. Yani burada ne ekersek ahirette onu biçeceğiz.
Onu biçeceğiz.
Yani zengin olacağız, hatta Karun'dan daha çok zengin olacağız.
Evet.
Ama buradaki ölçü şu. Şimdi Karun Firavun'u maddi olarak destekleyen şahıs ve Rabbimiz kendisine birçok nimetler verdiğini bize bildiriyor. Ama Karun kendisine verilen nimetlerden şımarıklığa gitti. Yani şöyle, Karun kadar zengin olacağız ama Karunlaşmayacağız. İşte ölçümüzün bu olması lazım.
Çok güzel.
Yani kazanacağız, üreteceğiz, ürettiklerimizi paylaşacağız, şirketler kuracağız, dünyayı imar edeceğiz. Çünkü Müslüman olarak bir görevimizden bir tanesi de dünyayı imar etmektir. Ama bunu yaparken de bu bizi şımarıklığa götürmeyecek ve dünyayı bir amaç gibi görmeyeceğiz. Bunların hepsi bizim için sadece bir vasıta hükmünde olması lazım ki işte bu dünyevileşme hastalığına biz de kapılıp gitmeyelim.
Evet. Yani biz dünyaya çalışıyoruz, dünyalık çalışmıyoruz.
Şimdi evet. Aynen öyle.
Ve ahirete yönelik ve elimizdeki bu imkanları, Allah'ın verdiği bu nimetleri Allah yolunda sarf etmek için, rehabilite etmek için, yani en iyi dereceye getirebilmek için hepimiz mesulüz.
Evet.
Yani şu demek değildir. Ya benim bu kadarım var burada kalsın demek değildir.
Evet.
Daha fazla artıracağız ama bu artırdığımızı da yine Allah yoluna sarf edeceğiz. Allah yoluna, Allah'ın razı olduğu bir şekilde kullanacağız inşallah.
Evet, çünkü maldan kaçmak da Müslümana aslında çok fazla yakışmaz.
Evet.
Yani dünya nimetlerini bir köşeye atmak da Müslümana yakışmaz. Yani mesela biz dünya nimetlerini en güzel şekilde kullanacağız. Yani güzel arabalara bineceğiz, evlerimiz güzel olacak tabii, helal haram dairesinde olacak bunların hepsi. Hani güzel kıyafetlerimiz olacak, güzel mekanlarda hasbihal edeceğiz, çay içeceğiz, kahve içeceğiz. Ama bunu bir amaç olarak görmeyeceğiz.
Evet. Evet.
Şimdi buradaki en önemli durum aslında şu. Peygamberimiz diyor ki aleyhissalatü vesselam, ben sizin fakir olmanızdan korkmuyorum.
Evet.
Ben sizin dünyanın çekiciliğine kapılıp dünyanın sizi helak etmesinden korkuyorum.
Korkuyor.
Tekrar edelim abi, çünkü bu hadis hakikaten çok önemli.
Evet.
Peygamberimiz diyor ki aleyhissalatü vesselam, ben sizin fakir olmanızdan korkmuyorum. Çünkü Allah'ın izniyle kimse fakir olmaz.
Evet.
Yani insan çalıştığının karşılığını alır. Ben sizin dünyanın yarışına kapılıp dünyanın sizi helak etmesinden korkuyorum. O yüzden dünya insanı nasıl helak eder? Eğer senin bir ölçün yoksa, dünyaya bir bakış tarzın yoksa, senin için her şey maddeyse, senin için her şey eşya, parasal hükmünde bir değerse, sen dünyada helak olup gidersin ve dünya seni helak eder. Ama bir Müslüman, bizi Rabbimiz vasat bir ümmet kıldı. Yani dengeli bir ümmet. Yani bizler ibadetlerimizde ölçülüyüz. Bizler hayat tarzımızda, yaşantımızda ölçülüyüz. Bizler insani ilişkilerimizde ölçülüyüz ve bizler aynı şekilde dünyaya yaklaşımımızda da ölçülü olmamız lazım ki Rabbimiz zaten bizden tam olarak bunu istemektedir. Şimdi,
Peki yani bu dünyevileşmek dedik.
evet,
Bu dünyanın zevkine, lezzetine, Ağustos böcekleri gibi hani aldanmak, eğer aldanmışsak ya da rahatına kapılmışsak bizi ne uyandıracak? Yani şu şöyle bir zamanda, yani yaşadığımız zaman belli, konforumuz belli, değil mi?
evet, evet,
Ödün vermiyoruz. Haz ve hız peşinde koşuyoruz.
evet,
En iyisi benim olsun diyoruz, değil mi? Sanki dünya, hani çalışmak da ibadet deyip dünyaya çalışıyoruz, değil mi?
evet, evet.
Peki bu durumda bizi uyandıracak olan şey nedir?
Bunu bir örnek üstüne abi açıklamak çok daha mantıklı olacak. Şimdi Hanefi mezhebinin kurucusu sayılan İmam Azam Ebu Hanife bir alim ama aynı zamanda bir tüccar. Yani evet, büyük bir tüccar ve uluslararası ticaret yapan bir alim.
Hem de büyük bir tüccar.
Hatta bunun kendi yaşantısı bile yani Müslümanın dünyadan yani dünya nimetlerinden uzak durmayacağını aslında bize gösteriyor.
Evet.
Şöyle İmam-ı Azam Ebu Hanife bir ticaret yapıyor. Gemileriyle bir yerden bir yere mal götürüyor. Kendisine bir haber geliyor. Deniliyor ki gemilerin battı. İmam-ı Azam Ebu Hanife böyle birkaç saniye duruyor. Elhamdülillah diyor. 5 dakika sonra tekrar aynı şahıs geliyor. Ey İmam-ı Azam diyor. Batan gemide bulunan mallar senin değilmiş. Yani mallarına hiçbir sıkıntı yok diyor. İmam-ı Azam elhamdülillah diyor. Yani oradakiler şaşırıyor. Yani malı batıyor. Yani ticareti zarar görüyor. Elhamdülillah diyor. Ama ticaretinin zarar görmediği haberi geliyor. Gene elhamdülillah diyor. Bunun hikmetini, sebebini soruyorlar. İmam-ı Azam diyor ki gemilerim diyor battığı zaman bende böyle bir mal sevgisi olmadığından dolayı buna çok fazla üzülmediğim için Allah'a şükrettim diyor. Sonra bana bir haber geldi. Gemimin batmadığı söylendi. Ben de bu mal sevgisinden bende uyandırdığı o şehvet, o güzel his tekrar böyle kıvılcım gibi ortaya çıkmadığı için elhamdülillah dedim. Yani aslında bizim örneğimiz bu. Şimdi İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin bu tutumu tamamen Kur'an-ı Hakim'e dayanıyor. Şimdi abi sohbetimizin başında dünyevileşmenin bir hastalık olduğunu söyledik.
Evet.
Şu an birçok hastalığın bir tedavisi var. Derdi veren de Allah, devasını veren de Allah.
Aynen öyle.
Hasta eden de Allah, şifasını veren de Allah. Şimdi bu dünyevileşme bir hastalık. Şu an çağımızın hastalığı. Bu hastalığımızın çözümünü bizim Kur'an-ı Kerim'de bulmamız lazım ki zaten var. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in bir ayetinde Rabbim bize şöyle buyuruyor. Kur'an-ı Kerim kendisine inanan müminler için hidayet kaynağı ve şifadır.
Evet.
Yani bizim Kur'an-ı Kerim'e olan inancımız ve bağlılığımızdan ötürü Kur'an-ı Kerim bizim için hidayet ve bizim için bir şifadır. Dünyevileşme de bir hastalık olduğundan dolayı, Kur'an-ı Kerim'de şifa olduğundan dolayı mutlaka bunun hükmü, devası, şifası Kur'an-ı Kerim'de vardır. Bunun da tek çaresi Kur'an-ı Kerim'e ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a itiba etmek, itaat etmek ve sımsıkı bağlanmaktır. Şimdi Müslüman Kur'an-ı Kerim'in de ayetlerinden anlaşılacağı üzerine hayatını ahiret üzerine bina eden kimsedir. Yani bizim bu hastalıktan kurtulmamızdaki en temel faktör aslında imanımızın kendisidir. Çünkü bizler ahiret gününe iman eden Müslümanlarız. Bu ne demek? Biz hayatımızı ahiret endeksinde, ahiret merkezinde ikame ediyoruz, inşa ediyoruz. Yani dünyanın sadece bir vasıta olduğuna inanan, bunun arka bir boyutu olduğuna inanan ve dünyanın sadece bir tarla, yani ne ekersen onu biçeceğine inanan bir Müslüman ki bunu zaten ayetlerden anlıyoruz. Ahirete tam bağlanan bir Müslümanın Allah'ın izniyle bu sıkıntıdan, bu hastalıktan kurtulacağınıza şahidiz.
Evet.
Şimdi şöyle bir olay daha var gene aynı şekilde Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam hayatında bir sahabe var. Bu sahabe mescitten çıkmıyor ve sürekli bir ibadet halinde, zikir halinde Kur'an-ı Kerim okumakla meşgul. Bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yanına geliyor ve diyor ki ey Allah'ın Resulü, dua et, Allah bana biraz mal mülk versin. Peygamberimiz de onun şahsında kendisine dua ediyor ve Rabbimiz de kendisine biraz mal mülk veriyor. Birkaç tane koyunla, küçük başla bir mal mülk edinmekle başlıyor bu sahabe ve bu sahabe bütün vaktini mescitte ibadet halinde geçiren bir kimse.
Daha sonralarda malı artıyor. 2 koyundan 5 koyuna, 10 koyuna, 20 koyuna, 30, 100'e doğru ulaşırken yavaş yavaş ibadetlerinden geri duruyor. Evet. Çünkü dünya malı onu ibadetinden alıkoyuyor. Evet. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam soruyor. Hatta kendisine mescit kuşu deniliyordu. Evet. Ve Peygamberimiz soruyor işte bu kardeşinizi gören var mı? Diyor ki işte şu an hayvanlarıyla meşgul. İşte diyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte bu diyor dünyevileşmenin tam kendisidir diyor. Yani şu var. Dünyevileşme bir gaflet ile başlar. Yani bir an boş bulunursun. Evet. Bir arabayı çok seversin. Dünyayı çok seversin. Herhangi bir şeye çok fazla değer verirsin. Bir gaflet ile başlar. Bu mala, mülke ve dünyanın süsüne karşı aşırı sevgiyle devam eder ve Allah muhafaza bu artık dünyevileşmeye, yani dinden uzaklaşmaya kadar gider. Zaten bu da tespit edilmiştir ki dünyevileşen insanların manevi açıdan hem ibadetlerinde hem inançlarında çok fazla bir eksilme, azalma görmektedir. Bunun en güzel örneği zaten Batı değil mi? Yani şu an tamamen kapitalizm mantığıyla dünyayı inşa eden, dünyayı gören ve her şeyi madde olarak gören Batı, hani şu an kiliseyi, dinini devre dışı bırakıp sadece pazar günleri birkaç saate indirgedi aslında, değil mi abi?
Artık ona da gitmiyorlar yani.
Evet, artık ona da gitmiyorlar. Yani aslında dünyevileşme bir hastalık ama bunun tedavisi olmadığı zaman yani bütün hayatımızı bir çöpe çevirecek kadar aslında çok tehlikeli. Allah muhafaza. Çünkü dünyevileşmenin bizim imani boyutu var. İbadet boyutumuz var. Yani bundan dolayı dünyevileşme çok küçük bir şeyle başlar.
Ama bizi yutar.
Zaten genellikle bütün hastalıklar küçük bir şeyle başlar. Tedavisi olmazsa ilerler ilerler ve Peygamberimizden buyurduğu gibi dünya onu helak eder. Bu yüzden bir şey isterken mal mülk isteyeceğiz Allah'tan. Daha güzel bir refah, daha güzel bir hayat standartı isteyeceğiz. Ama hayırlısıysa isteyeceğiz.
İnşallah.
Yani aksi takdirde dünyanın helak olduğu kimselerden olabiliriz. Çünkü dünyevileşmek aynı şekilde hocam insanın fıtratında bulunan bir şey. Dünyevileşmek insan için bir imtihan. Yani özellikle Müslümanın hayatı Ahiret üzerine temellendirdiği için aslında Müslümanın dünyevileşme gibi bir hastalığı olmaması gibi gerekiyor.
Gerekiyor.
Ama bu imtihan olduğu için maalesef Müslümanlarda da bu durum gözükebiliyor.
Mesela bununla alakalı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Eğer sen dünyaya meylettiysen ve dünya artık seni suyuna alıp akıtabiliyorsa, alıp seni sürükleyebiliyorsa, o zaman diyor bütün lezzetleri acılaştıran ölümü çokça zikrediniz ve düşününüz. Neye maliksem bedenim dahil hepsini bırakıp gideceğim. Hiçbir şey benim değil. 5 dakikasına hükmetmediğimiz şu dünyaya hükümran olmaya gerek yok diyor. Değil mi? Evet. Birincisi bu. Bir de kıl kurdu meselesi var ya.
Evet.
O kadar büyüyor ki o ejderha gibi olup seni yutuyor.
Evet.
Bir de Cenab-ı Hakk'ın adetullahı dediğimiz kanunlar diyoruz ya, suyun kaldırma kuvveti var. İşte bunun gibi birçok şey var ki biz buna adetullah diyoruz. Adetullah şudur: Cenab-ı Hakk'ın koyduğu kanunlardır. Peki bakınız, dünyaya da Cenab-ı Hak şunu söylüyor. Diyor ki ey dünya, kim ki seni gayeyi maksat eder, başının üstüne koyar, sen onu alçalt. Ama diyor kim ki seni bir mezra yapar, bir tarla yapar, senin üstüne basar ve ahirete ulaşmak ister, sen onu yücelt. İşte biz dünyaya bu gözle bakarsak Cenab-ı Hakk'ın hikmetine de uygun davranmış oluruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Dua ile kalın.